Aşk gözlerine bakınca silmektir gecenin zifiri karanlığını. Meydan okumaktır sanal kahramanların günah deryasına dalışlarına. Aşk yanmaktır en çağdaş kelimeler sarmalında çöl sıcağında. Ve umutla sarılmaktır hayallere. Gelmediğini bildiğin halde beklemektir yalnızlık rıhtımında. Umuda güneş olmasını istemektir sevgilinin. Aşk bakabilmektir çaresiz bir babanın gözlerine, suskunluğun en derinine yol alırken adımların. Okumaktır siyahi kadının dilinde acıyı ve elemi ve varlık içinde yokluk yaşamlar biriktirmektir hayatta. Aşk kalbine fısıldayabilmektir uzağında dahi olsa Nebi'nin. Aşk hissedebilmektir uzakta da olsa yakındaymış gibi açlığı, susuzluğu. Aşk kavuşmaktır yalnızlığa ve yaşamaktır ölüm anını. Senin olmayan bir ölümü sahiplenmek ve ağlamak. Yaşamak acısını, acını bilerek ağlamak. Kurşunsuz ölümle yüzleşmek, kucağında bir annenin toprağa düşmek. Kurumuş gözyaşları eşliğinde cennette ekmeğe kavuşma özlemini taşımak. Yapılanı şikayet etmek için zaman dilemek ve ölmek. Aşk sonra yine cennette yaşamak için toprağa atılmak.